Evet, merhabalar. Peugeot'un fiyatları açıklandı. iki bin yirmi beş yılı Ocak iki bin yirmi beş fiyatlamasında enteresan şeyler gördük. İki model listeden gitmiş. Hangisi gidenler? Peugeot iki yüz sekiz ve Peugeot üç yüz sekiz. İki model de listeden düşmüş durumda. Henüz fiyatları mı belli değil. O yüzden mi listede yoklar? Yoksa baştan sona artık bu ürünleri getirmeme kararı mı aldılar? Ama elektrikli versiyonları var. Yani E iki yüz sekiz ve E üç yüz sekiz var. Belki de sadece elektrikli olarak getirecekler bu ürünleri. Enteresan bir durum. Diğer taraftan diğer modellerin hala durduğunu görüyoruz. Şimdi fiyatlara bakalım. Şöyle bir genel fiyat listemiz var. E iki yüz sekizden başlayalım. Ekrana yapıştıracağım bunları parça parça. E iki yüz sekiz G T yüz kilowattlık model bir milyon dört yüz altmış üç bin liralık rakamla karşımıza çıkıyor. E üç yüz sekize bakalım. E üç yüz sekizde ise G T donanımı ile beraber yüz on beş kilowatt gücüyle parakende bu kampanyalı fiyatlardan bahsediyor olacağım size. bir milyon yedi yüz altmış bin lira olmuş. Geçiyorum iki bin sekiz, yani şu an benzinli olarak en ucuz versiyon iki bin sekiz olarak gözüküyor. Allure bir iki PureTech yüz otuz beygir E A T sekiz bir milyon yedi yüz altmış bin beş yüz, G T bir iki PureTech yüz otuz beygir E A T sekizde bir milyon dokuz yüz kırk altı bin beş yüz lira olmuş. Devam ediyoruz. E iki bin sekiz tabii ki. E iki bin sekiz Allure yüz kilowattlık versiyon bir milyon altı yüz seksen altı bin, G T yüz on beş kilowattlık versiyonsa bir milyon sekiz yüz altmış iki bin beş yüz lira olmuş. dört yüz sekiz kalmış benzinli olarak yine. Allure bir iki PureTech yüz otuz beygir E A T sekiz kampanyalı fiyatı bir milyon yedi yüz doksan beş bin lira. G T'de herhangi bir kampanyalı donanım ya da fiyat söz konusu değil. iki milyon iki yüz on iki bin beş yüz liralık liste fiyatı var. Devam ediyorum. Yeni Peugeot üç bin sekiz. En önemli model tabii ki Peugeot için. üç bin sekiz Allure bir nokta iki hibrit yüz otuz altı beygir E D C S altı iki milyon yüz doksan iki bin beş yüz lira. G T modeli ise iki milyon beş yüz elli sekiz bin lira. Geçiyoruz elektrikli versiyonu. Elektrikli Allure yüz elli yedi kilowatt yani iki yüz on beygirlik versiyon bir milyon sekiz yüz altmış sekiz bin lira. Yine G T modeli ise iki milyon beş yüz elli sekiz bin lira olarak liste fiyatlanmış durumda. beş yüz sekize geçelim. beş yüz sekiz Allure bir iki hibrit yüz otuz altı beygir E D C'si altı iki milyon beş yüz seksen iki bin beş yüz lira. G T donanımıyla beraber de iki milyon yedi yüz elli üç bin beş yüz lirayı görüyoruz. E beş bin sekiz, E beş bin sekiz G T yüz elli yedi kilowattlık motor ile beraber iki milyon yedi yüz elli üç bin beş yüz lira. Ticarilere bakalım. Rifter, Rifter'da neler olmuş? Rifter'ların manuel şanzımanlı Allure paket bir beş Blue H D I yüz otuz beygir bir milyon iki yüz altmış yedi bin beş yüz lira. Yine Allure bu sefer otomatik şanzımanlı dizel bir milyon dört yüz altmış dokuz bin beş yüz lira. G T'ye geçtiğimizde ise bir milyon beş yüz doksan altı bin beş yüz lirayı görüyoruz. Diğer ticarilerden Partner One. Partner One'ın şöyle ekrana yapıştırıyorum. dokuz yüz yetmiş yedi bin beş yüz liradan başlayan fiyatları var. Manuel şanzımanlı, otomatik şanzımanda bir milyon yetmiş yedi bin beş yüz lirayı görüyoruz. Expert One olarak da yine fiyatları ekrana ekliyorum. Bunların farkını anlamaya çalışıyorum. Yani Partner One, Expert One, büyük olan Expert One sanırım ülkemizde üretiliyor. Bununla ilgili henüz bir yerli notu buraya düşmemişler ama bu da bir milyon yüz yetmiş sekiz bin liradan başlıyor. Önemli modellerden biri Peugeot Expert Traveler, yani otomobil ruhsatlı bir minibüs. iki sıfır Blue H D yüz seksen beygir E A T sekiz ile beraber bir milyon yedi yüz doksan beş bin lira rakamı görüyoruz. Boxer One. Boxer One'ı da ekrana yapıştırayım şöyle. bir milyon dört yüz dokuz bin liradan başlıyor ve böylelikle tüm seriyi bitirmiş olduk Peugeot'da. Peugeot'da dediğim gibi iki yüz sekiz ve üç yüz sekizi fiyatlarını listede göremiyoruz. Henüz bir satış yok ya da tamamen satışı da iptal olmuş olabilir benzinli modellerin. Bunlar liste fiyatları, tabii ki pazarlıklı fiyatlar, kampanyalar belli olduğunca ay içinde sizinle bunlara paylaşmaya devam edeceğim. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.